Kıymetli basın mensupları, değerli spor camiası temsilcileri, kıymetli misafirler. Hepinizi Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Fırat Görgel ve şahsım adına saygı, sevgi ve muhabbetle selamlıyorum. Bugün burada hem ülkemiz hem de şehrimiz adına tarihi bir ana şahitlik etmenin heyecanını yaşıyoruz. Atasporumuzun özünü, ruhunu ve asaletini tüm, tüm dünyada tanıtacak Dünya Karakucak Güreş Şampiyonası'nın ilkini Kahramanmaraş'ta düzenliyoruz. Bu organizasyon, Uluslararası Güreş Federasyonu takvimine giren ilk Karakucak Şampiyonası olma özelliği taşıyor. Bu da demek oluyor ki atasporumuz artık sadece Anadolu'nun değil, dünyanın da gündeminde. Atasporunun kalbi ana vatanda atacak mottosuyla düzenleyeceğimiz bu organizasyonda Kırgızistan, Romanya, Tacikistan, Gürcistan, Moldova, Azerbaycan, Bosna, Moğolistan, Litvanya, İran, İtalya, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti, Japonya, Hindistan ve Özbekistan'dan gelen, kusura bakmayın ismini sayamadığım belki ülkeler de olmuştur, yüz otuzu aşkın sporcu Kahramanmaraş'ta Er Meydanı'na çıkacak. yirmi beş Ekim Cumartesi günü Kısa Şalvar Türkiye Şampiyonası, yirmi altı Ekim Pazar günü ise birinci Dünya Kara, Karakucak Güreş Şampiyonası Batı Park Deprem Şehitleri Er Meydanı'nda gerçekleştirilecek inşallah. Bu organizasyon bir kültür buluşması, bir milli mirasın yeniden dünyaya tanıtımı ve bir kardeşlik şöleni olacak. Türk güreş tarihine adını altın harflerle yazdırmış birçok efsane pehlivan ve şampiyon sporcu da tribünlerde yerini alarak genç sporcularımıza moral verecek. Kahramanmaraş tarih boyunca pehlivanlarıyla, er meydanlarında destan, ya-, destan yazan yiğitleriyle tanınmıştır. Bu şehir nice ustaların izinden giden yeni kuşak sporcuları yetiştiren bir güreş ocağıdır. Büyükşehir Belediye'miz bu geleneği yaşatmak ve yeni şampiyonlar yetiştirmek adına spora ve sporcuya her zaman destek vermektedir ve vermeye devam edecektir. Bugün şehrimizin dört bir yanında şehrimizle birlikte yükselecek spor tesisleri proje-, projelerimiz bu vizyonumuzun somut bir örneğidir. Bu vesileyle bu tarihi organizasyonun ilimize kazandırılmasında emeği geçen, başta Sayın Cumhurbaşkanımıza, Sayın Bakanımıza, milletvekillerimize, Türkiye Geleneksel Güreş Federasyonu'na şahsım, şehrim ve Sayın Başkanımız Fırat Görgel adına şükranlarımı sunuyorum. Tüm hemşehrilerimizi bu hafta sonu Batı Park Deprem Şehitleri Er Meydanı'na davet ediyor. Dostluğun, mücadelenin ve kardeşliğin rüzgarını hep birlikte yaşamaya çağırıyorum. Teşekkür ediyorum, saygılarımı sunuyorum.